Evet, dinliyorum.
Toplumun e, mutlu, rahat ve huzurlu yaşaması için ne yapılmalı?
Yalnız çocuklar hep böyle güzel, hayırlı şeylerin peşindeler, dikkat ederseniz. Yani böyle hiç egoistçe konuşan hiç görmedim. Ki normal yani, olabilir, kendi derdini ama hep insanların iyiliği için. Toplumun mutlu, rahat ve huzurlu yaşaması için ne yapılmalı? Bunu kutsal kitaplarda aramak lazım. Yani yaratan gücün planına bakmak lazım. Yaratan güç ne diyor? Çünkü biz kainatı biz yaratmadık. İnsanları da biz yaratmadık. Onların aczini de biz yaratmadık. Şimdi insanların aczini, mutsuzluğunu, huzursuzluğunu, acılarını yaratan onun ilacını da yaratıyor, çözümünü de yaratıyor. Çünkü ona gücü yetiyorsa ona da gücü yeter Allah'ın. Çünkü bir insanı mutsuz yapmak çok zordur. Huzursuz yapmak çok zordur. Değil mi? Acı içinde yaşaması çok zordur. Ama bunu Allah yapıyor onlara, meydana getiriyor. E o zaman yapan olduğuna göre çözüm de onda. Hastalığı veren şifayı da verir. Dolayısıyla hastalığı neden verdiğine baktığımızda, kutsal kitaplara baktığımızda hastalığın nedeni Allah'a uzak olmak olduğunu görüyoruz. Hastalığın çözümünün de Allah'a yakın olmak olduğunu görüyoruz. Allah'a yakın olduğumuzda Allah ne diyor? Ben İslam'ı hakim edeceğim. Ama samimi olacaksınız diyor. Sizi korkuların arkasından huzura, mutmainliğe, zenginliğe ve rahatlığa kavuşturacağım. Ama tek istediğim var diyor Allah, samimi olacaksınız. E o zaman Allah'ın istediği samimiyeti topluma yaymak gerekiyor. Samimi olmaları için uğraşmak gerekiyor. Samimi olduğumuzda bak Allah onları da bırakmamış. Şimdi biz desek ki ya Rabbi biz samimiyiz, ne istiyorsan yapacağız. O zaman birleşin diyor Allah. Birleşin. Başınıza bir baş seçin diyor ve birleşin. Ümmetsiniz siz diyor. Ve velayet sistemiyle yaşayın diyor. Birbirinize velisiniz diyor. E hadi bunu yapalım. Şimdi bunu yapmakta da zorlanacağımızı bildiği için Allah, ben size bir Mehdi göndereceğim diyor. O Mehdi'ye uyacaksınız. İsa Mesih'i de göndereceğim. O da ona yardımcı olacak. Alametler de vereceğim. Alametlerden de kanaatiniz gelecek. Teşhis de rahat olacak diyor. Dediğimi yapın diyor. Şu anda da biz Allah'ın dediğini yapıyoruz. Yol düz yol, doğru yol. Doğru yolda ilerliyoruz. Küfür atakları, İngilizlerin devletinin atakları, FETÖ atakları, FETÖ uşağı münafıkların atakları dikkat ederseniz yoğunlaştı. Niye? Çünkü fereç yakın, fütuhat yakın.
İtler çok ürüyorsa sabah oluyor demektir. Yani itler çok fazla ürmeye başladı, anlayın ki sabah oluyor.